Gayet güzel, nimet yayında olmak.
Elhamdülillah.
Allah yayınlıyor. Bak ahir zamanın acayipliğine bak. Bizi nasıl bir zamanda yaratmış.
Maşallah.
Eski zamanda olsa mesela tebliğ yapmak için atlarla köyleri gezeceğiz, kasabaları gezeceğiz. Kasabanın ancak bir mescidine gidebiliriz.
Evet.
Orada halkı toplayıp konuşacağız. Ama şu an Allah dünyanın her tarafına yayın yapıyor. Hem internetten hem televizyondan. Bütün mesele samimi olmamızda.
İnşallah.
Samimi olduğumuzda Allah yüreklere etki edecek bir güç nasip ediyor. Mesela samimiyetsiz hoca efendiler çıkarıyorlar böyle hacı emmi tarzında. Millet illet oluyor. Gıcık oluyorlar yani. Ya dini konuları tenzih ederim. Yani iki bin on dörtte bin dokuz yüz kırk model adamları çıkarıp konuşturup netice alacaklarını zannediyorlar. Gençler iyice uzaklaşıyor onları görünce. Ya onlar muhatap olacağı gibi tipler mi onlar yani? Bir üstelik de enaniyetli ve uçuyor. Dünyadan da bir haberi yok bunların. Ne gençleri tanıyor, ne dünyayı tanıyor, ne teknolojiyi tanıyor, hiçbir şey tanımıyor. Kapalı bir dünyası var. Yemek yiyor, uyuyor, tam böyle namazını kılıyor. bin dokuz yüz kırklardaki kafası neyse aynı. Donmuş kalmış tarihte. Öyle olmaz.
İnşallah.